Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kentsel dönüşümle ilgili olarak bir sıkıntınız mı var? Kentsel dönüşümle ilgili şerefiye payında veya şerefiye hesaplamalarında diğer kat malikleriyle anlaşamıyor musunuz? Müteahhit arkadaşla anlaşmanıza rağmen sizden ayrıca fiyat farkı mı istedi? Kentsel dönüşüme giriyorsunuz, müteahhit arkadaş sizin dükkanlarınıza el koyuyor ve sahip çıkmaya çalışıyor. Kentsel dönüşüme giriyorsunuz. Peki inşaat metrekarenizi biliyor musunuz? Kentsel dönüşümde kayıplar yaşadığınızı mı düşünüyorsunuz? Kentsel dönüşümle ilgili bina maliyet hesabınızı yaptırdınız mı? Kentsel dönüşümde diğer komşularınız ile anlaşamıyor musunuz? Veya kentsel dönüşümde üçte bir azınlıkta mı kaldınız, haklarınızı mı bilmiyorsunuz? Kentsel dönüşümde hangi yolu izlemelisiniz? Peki, sıkıntısız bir kentsel dönüşüm yaşamak ister misiniz? Kentsel dönüşüm ve çalışmaları ve uygulamaları ile ilgili olarak kafanızda oluşan tüm soru ve sorunların cevap bulduğu kanalımızı lütfen ziyaret ediniz. Kentsel Danışman YouTube kanalımıza ulaşmak için lütfen izlediğiniz videoyu tıklayarak kanalımıza ulaşınız. Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz, hangi ilinde, hangi ilçesinde bulunuyorsanız bulununuz. Kentsel dönüşüm çalışmaları ve uygulamaları ile ilgili kafanızda hangi soru ve sorunlar yaşıyorsanız yaşayınız. Bize ulaşarak Türkiye genelinde tam on sekiz dalda kentsel dönüşüm danışmanlık hizmeti veren ve bu konuda profesyonel bir firma olan firmamıza ulaşarak kazançlar elde edebilirsiniz. Siz sevgili kat maliklerimiz, kentsel dönüşümle ilgili olarak tüm sorularınıza Kentsel Danışman YouTube kanalımızda cevap bulabileceğinizi biliyor musunuz? Kentsel dönüşümle ilgili olarak bugüne kadar binlerce kat malikimizin haklarını koruyarak onlara kazançlar sağladığımızı biliyor musunuz? Kentsel dönüşümde sizin bir farkınız olsun istiyor musunuz? Evet sevgili takipçilerim, kentsel dönüşüm bizim işimiz diyoruz her zaman. Profesyonel anlamda verdiğimiz hizmetlerden dolayı. Bunun için de gururluyuz. Bizi arayınız. Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz. Kentsel Danışman YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kentsel dönüşümde bireysel olarak tüm haklarınızın korunacağını biliyor musunuz? Kentsel dönüşümde müteahhit ile yapacağınız sözleşmelerinizin bizim tarafımızdan sadece sizlerin projenize özel olarak hazırlatmak ister misiniz?
Peki, kentsel dönüşümde müteahhit firmanın size teklif ettiği fiyatların doğruluğundan emin misiniz? Kentsel dönüşümde inşaat yapım sürelerinin neden uzadığını biliyor musunuz? Siz sevgili kat maliklerimiz yurt dışında mı yaşıyorsunuz? Türkiye'deki konutunuz veya konutlarınız için kentsel dönüşüme girmiş bir durumda profesyonel bir ekiple çalışmak ister misiniz? Siz kat maliklerimiz binanızın yapım aşamasında sözleşme şartlarına uygun olarak binanızın imal edilip edilmediğinin kontrolünü iskan alımına kadar yaptırmak ister misiniz? Unutmayınız ki kontrolsüz güç güç değildir. Kentsel dönüşümde herhangi bir müteahhit ile anlaşma yapmadan ve tüm kat malikleriyle ortak bir karara varmadan karot aldırmak ne kadar doğru? Bütün kuralları bilmek ister misiniz? Kentsel dönüşüme giren binanızın veya dairenizin bulunduğunuz bölgedeki imar durum şartlarına uygunluğunu biliyor musunuz? Kentsel dönüşümde binasını yenileyeceklere tavsiyelerimiz nelerdir biliyor musunuz? Apartmanlarda kentsel dönüşüm süreçleri nasıl işliyor? Detaylı bilgilere sahip olmak ister misiniz? Kentsel dönüşümde en çok nerede hatalar yapılıyor biliyor musunuz? Peki iki bin yirmi iki kira yardımını ne kadar biliyor musun? Kentsel dönüşümde bir danışmanın rolü nedir? Bunu biliyor musun? Kentsel dönüşüm danışmanlığı hakkında herhangi bir bilgin var mı? Kentsel dönüşüm danışmanlığı nedir? Ne işe yarar? Ne yapar? Kat maliklerine faydaları nedir? Sana nasıl bir fayda sağlar biliyor musun? İşte sevgili kat maliklerimiz bu ve buna benzer kafanızda binlerce soru mutlaka vardır. İşte biz de Türkiye genelinde on sekiz dalda kentsel dönüşümün ana temelini oluşturan konularda siz kat maliklerimizin tamamen haklarını, hukuklarını, çıkarlarını, menfaatlerini korumak amaçlı olarak profesyonel anlamda kentsel danışmanlık hizmeti veren ve konusunda ilk ve tek olan kurumsal firmayız. Ben Erol Çelik olarak sektörde tam otuz beş yıldır sahada teknik eleman olarak işlerini yürüten, deneyimli, tecrübeli ve bir o kadar da işlerini titizlikle yapan birisi olarak kentsel dönüşümle ilgili Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz mutlaka bizi takip ediniz diyorum. Bizi arayınız diyorum. Bizden konular hakkında bilgi alınız diyorum. Sevgili kat maliklerim, sevgili takipçilerim, her zaman tüm videolarımda söylediğim gibi bizlere tüm sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medyadan sadece kentsel danışman, kentsel Erol, kentsel danışmanlık ofisi, Erçel kentsel danışmanlık gibi gibi birçok kentsel dönüşümle ilgili kelimelerden yazarak bize ulaşabilirsiniz.
Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Başka bir videoda ve videolarımızda görüşünceye kadar sevgili kat maliklerimiz, sevgili takipçilerimiz, sıkıntısız bir kentsel dönüşüm diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalınız.